Ömrüme hoş geldin oğul. Öyle bir düştün ki ömrüme, gökyüzünden düşen yıldız gibi ya da ya da yağmur kadar temiz, kar tanesi gibi beyaz. Fezanın bahsettiği en güzel hediye sensin oğul. Sevinçlerin en güzelini yaşattın bana. Seninle kendimi unuttum ben. Rüyalarımı süsleyen, rüyalarımı süsleyen ilk bakışlarını hatırlıyorum halen. Sen, sen hoş geldin ömrüme oğul. Sen hoş geldin ömrüme oğul. Öyle bir bahar yağdı ki, tüm mevsimler bahar koktu senin gelişinle. Senin sevgine dokundukça doyamadım. Gökten, gökten aşk ile bahşedilip kalbime indirilen, secdemdeki, secdemdeki duamda yaşayan sensin oğul. Sen, sen ömrüme hoş geldin. Sen ömrüme hoş geldin. Ömrümün öncesi, sonrası sensin oğul. Seninle yaşanılan anılarımı nakış nakış işledim tüm bedenime. Şems Mevlana aşkı gibi aşkı. Sen Mecnun'u, ben ateşiyim oğul. Sen ömrüme hoş geldin oğul. Aşkın sorgusuz şaheserisin. Biz seninle sınavlar vererek uzun yollar kat ettik. Kötü gözlerden sakladım seni. O, o masum bakışların yok olmasın diye. Heybemde kirli yapay insanlar fazlasıyla vardı. Eşin benzerin olmayanı siliyorum. Sen ki, sen ki gül bahçesi gibi kokan, bilirim, bilirim kimse benzemez sana oğul.
Görür dururum büyüyen güzelliğini. Gülüşlerinde saklanan hatıralarının içinde. Rabbim, Rabbim sana vermiş tüm güneşin seyrini. Ruhumu titreten bir dua gibisin oğul. Sen, sen ömrüme hoş geldin. Sen ömrüme hoş geldin. Tüm cümlelerin sorusuna cevabı olmayan. Duam sensin, sensin oğul. Duam sensin oğul, sensin oğul.